Anneme ben yardım ediyordum. Bakın süpürdü burada. Az önce evi toparladım. Ee, size de göstereceğim. Bu arada size üzücü bir haber söyleyeceğim. Balıklarım öldü.
Bir tanesi öldü değil mi?
Hayır, iki tanesi öldü. Bir on taneydi.
Evet, sekiz tane var şu an.
Evet. O zaman başlayalım. Ama ses gelebilir. Bakayım. Bakın gördüğünüz gibi.
Resul Talha annesine yardım ediyor.
Aslında biraz zor da. Allah.
Evet, güçlüymüş. Temizlik yapıyor. Tabi bu arada kendi biraz dağıtmış. O yüzden dağıttığı yeri toparlıyor.
Evet.
Siz de annenize yardım edin değil mi?
Evet. Bir de abone olmayı unutmayın.